Evet arkadaşlar, sizlerle bugün yedikçe yedirecek olan bir tatlı yapacağız. Muhallebili püsküvitten yapacağız arkadaşlar. Püsküvitlerimizi bu şekilde gördüğünüz gibi. Bunun arkadaşlarına bir de püf noktasını vereyim. Kakaolu püsküvitle de yaparsınız oluyor. Benim evde kakaolu püsküvitim olmadığı için sade püsküvitle yaptım. Şimdi tarifimize geçelim arkadaşlar. Malzemeler: 1,5 paket püsküvit, petibör püsküvitü, 1,5 su bardağı şeker, 1 su bardağı un, 1 litre süt. Şimdi ilk başta püsküvitlerimizi ezmekle başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle ben elimle kırıyorum. Şimdi arkadaşlar robottan geçireceğim. Evet arkadaşlar, püskütün hepsini gördüğüm gibi çektim. Un gibi oldu biraz böyle. Şimdi arkadaşlar muhallebisinin yapılışına geçeceğim. Şimdi arkadaşlar muhallebi yapımına geçiyorum. Şurada 1 litre sütüm var arkadaşlar. 1 litre sütümü koyuyorum. Şöyle. Üzerine 1,5 su bardağı şekerimi döküyorum. Ve üzerine 1 su bardağı unumu döküyorum. Ve arkadaşlar şöyle bir çırpacağım. Çırpıcımla. Çok basit bir muhallebi arkadaşlar. Çok hafif bir tatlı. Deneyenler çok bayılacak. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tereyağım var. Tereyağımı da katıyorum arkadaşlar içerisine. Şimdi arkadaşlar ocağıma getireceğim. Arkadaşlar ocağımın altını yaktım. Ve arkadaşlar muhallebimi yapmaya başladım. Şu şekilde. Kaynayana kadar arkadaşlar bu şekilde karıştıracağım. Kaynadıktan sonra ocaktan alacağım arkadaşlar. İçerisine bir tane vanilya ekleyip güzelce mikserden geçireceğim arkadaşlar. Şimdi kaynamaya bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhallebimiz oldu. Şöyle. Şimdi arkadaşlar üzerine vanilyamızı katıp mikserle çırpacağız.
Evet arkadaşlar, bir paket şekerli vanilyamı koydum içerisine. Şimdi arkadaşlar mikserle güzelce çırpıyorum arkadaşlar. Hem içinde böyle pıhtılaşmış varsa arkadaşlar açılsın diye, hem de güzelce mikser karışsın diye arkadaşlar vanilin güzelce karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi mikserimi alıyorum içerisinden. Şöyle. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ilk başta püskütlerimi tepsime dizeceğim. Üzerine arkadaşlar muhallebimi dökeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi tepsimizi aldık. Tepsimizi şöyle hep birazını döküyoruz. Şimdi arkadaşlar hepsini dökmememin sebebi tepsim küçük olduğu için ve bu püskütlerimiz de fazla kalın olmaması için ben bu şekilde az az döktüm. Şöyle elimle de arkadaşlar her yerine gelecek şekilde, içlerinde büyük varsa elimle kırıyorum arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her tarafını kaplayacak şekilde döktüm. Ve arkadaşlar şimdi şöyle kremamı sıcak sıcak döküyorum arkadaşlar. Çünkü sıcak sıcak dökmemin sebebi hem püskütlerin yumuşaması altında arkadaşlar, hem de şeyimin kabuklanmaması için arkadaşlar, muhallebimin. Şimdi arkadaşlar muhallebimi döktüm. Şöyle bir arkadaşlar küçük spatulamla şöyle hiçbir yere kalmayacak şekilde şimdi arkadaşlar şu taktiki yapacağım. Ve boş kalan yerler arkadaşlar şöyle bir yemek kaşığımı alıp arkadaşlar boş kalan yerlere şöyle Muhallebimden süreceğim arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar boş kalan yerleri de muhallebiyle dolduracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlımız hazır. Her tarafına eşit böldüm. Şimdi arkadaşlar ilk sıcaklığı çıkması için ben 15-20 dakika dışarıda bekleteceğim. Sonra arkadaşlar buzdolabına atacağım. Buzdolabına da 3-4 saat bekleteceğim. Sonradan size dilimletip göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kalanlarla da size, evet arkadaşlar bu kalanlardan da şöyle arkadaşlar dibine dökeceğim. Üzerine arkadaşlar şöyle muhallebimi dökeceğim. Artık bir bardak mı çıkar, iki bardak mı çıkar? Ziyan olmaması için arkadaşlar şöyle tekrardan ara katına püskürtümü dökeceğim. Ben arkadaşlar normalde bardak hani şeyde yapmak istemiyordum ama arttığı için böyle ziyan olmaması için bu şekilde yapmak istedim. Üzerine de şöyle arkadaşlar damla çikolatası atacağım. Ve arkadaşlar bunu da dolaba göndereceğim bu şekilde. Bir tane çıktı arkadaşlar. Öbür pastamızın artanından kalan arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, tatlımızı şu anda şöyle kesiyorum. Fazla kalın kesmiyorum. İnce kesiyorum arkadaşlar. Çünkü saracağız, rulo yapacağız. Güllü tatlımız olacak arkadaşlar bu. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk şey yaptığım biraz şey oldu. Şöyle. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan da bu şekilde alacağım.
İsterseniz arkadaşlar bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın ben öyle sardım. Çok büyük oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde saracağım. Şöyle. Evet arkadaşlar, ben bunu bu şekilde saracağım. Şöyle arkadaşlar, biraz da şeyini de vurursanız püskürtünü de. Bu şekilde arkadaşlar sarmaya devam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güllü püsküvitten lokum gibi tadında aç, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben şimdi şöyle arkadaşlar üzerlerine Hindistan cevizi dökeceğim. Şöyle. Arkadaşlar bir de ben püskürtünü fazla koymuşum. Siz bir paketten ya benim yaparsanız, ben 1,5 paketten yapmıştım püskürtünü. Bir paketten yaparsanız daha güzel olacaktır. Püskürt fazla şey olmamış olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar üzerine az bir şey çikolata sosu gezdir. Evet arkadaşlar, üzerine de şimdi az bir şey çikolata sosu gezdireceğim şöyle. Deneyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Şöyle bir de arkadaşlar göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, yumuşacık. Zaten muhallebileri biliyorsunuz arkadaşlar nasıl yapıldığını. Muhallebiye sarılmış püsküvit. Yani çok kolay. Sadece muhallebisine bir hani şey yapıyoruz. Süt koyuyoruz. Hani püsküvitle çok kolay, hafif bir tatlı. Ramazan aylarında yani yenilebilecek bir tatlı arkadaşlar. Çok hafif. Deneyenler arkadaşlar şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. İyi Ramazanlar arkadaşlar. Herkesin Ramazanı mübarek olsun. Tuttuğu oruçlar kabul olsun.